Hocam hoş geldin. Yeni ve eski yönetmelik arasındaki farklardan bahsedeceğiz. EKYS ile ilgili biliyorsunuz taslak bir yönetmelik yayınlandı. Taslaklar genelde yayınlanır. Böyle bir nabız yoklaması yapılır. Ondan sonra gerçek yönetmelik uygulanır. Bakalım şimdi farklar neymiş? Kısaca ondan bahsedelim. Şimdi burada madde, konu, mevcut yönetmelik ve taslak yönetmelik olarak ayırdım. Şimdi mevcut yönetmelikte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarının yönetici seçme ve görevlendirme yönetmeliğiydi bu. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları Yönetici Görevlendirme Yönetmeliği oldu. İsmi bizim için çok fazla önemli değil. Müdür, müdür başyardımcısı ve müdür yardımcılarını kapsar dedi. Müdür ve müdür yardımcılarını kapsar. Burada müdür başyardımcısı unvanı kaldırıldığını anlıyoruz ki bunu zaten daha önceden de biliyorduk. 652 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 37. maddesi. Bakalım şimdi burada neymiş? 75-28 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun 21. maddesi. Yani bu yönetmeliğin dayandığı yer değiştirildi. Bunu kastediyor. Eğitim yönetimi sertifikası vardı biliyorsunuz. Öğretmen Yetiştirme ve Genel Müdürlüğü'nce verilirdi. Şimdi artık Milli Eğitim Akademisi'ni ifade ediyor bu. Artık bu işlerle ilgilenen kısım Milli Eğitim Akademisi olacak. Bu bir yeni tanım. Ayrıca yönetici yetiştirme programı sertifikası akademi tarafından veriliyor. Daha önce Öğretmen Yetiştirme ve Genel Müdürlüğü'nce veriliyordu. Sözlü sınav tanımı mevcuttu hali hazırdaki yönetmelikte. Yeni taslak yönetmelikte sözlü sınav tanımı bulunmuyor. Müdür başyardımcısı tanımı mevcuttu. Müdür başyardımcısı tanımı artık bulunmuyor. Hali hazırdaki müdür başyardımcısı arkadaşlarımız görev süresince yine devam edecekler. Videonun ilerleyen kısmından zaten biraz daha detay vermiş olacağım. Göreve başlama tarihine göre geçen 12 aylık süre. En kritik konu aslında bu. Sürekli çünkü uzamasına sebebiyet veriyordu. Şimdi artık şöyle tarif ediliyor. Derslerin başladığı tarihten kesildiği tarihe kadar geçen süre. Tüm görev süreleri hesabı yıl yerine ders yılı olarak artık baz alınacak. Bu bence en önemli değişiklik olmuş. Eğitim yönetimi sertifikasına sahip olmak, yönetici yetiştirme programı sertifikasına sahip olmak, ismi değişmiş sadece. Yazılı sınav başvurusunun son günü itibariyle son 4 yıl içinde yöneticilik görevi üzerinden alınmamış olmak, yönetici yetiştirme programı başvurusunun son günü itibariyle 4 yıl içinde yöneticilik görevi üzerinden alınmamış olmak, bu hemen hemen aynı kalmış. Fen liselerine müdür olmak için matematik, fizik, kimya ve biyoloji öğretmeni olma şartı vardı. Şimdi fen liseleri için aranan alan şartı kalktı.
Yine sosyal bilimler liselerine müdür olmak için Türk Dili Edebiyatı, tarih, coğrafya, felsefe, psikoloji ve yabancı dil öğretmeni olma şartı vardı. Şimdi sosyal bilim liseleri için aranan alan şartı kaldırıldı. Güzel Sanatlar Müzik İlkokulu ve Ortaokulu'na müdür olmak için müzik öğretmeni olma şartı eklendi. Yani artık müzik öğretmenleri burada avantajı var. Bilsemlere müdür olarak görevlendirmek için Bilim Sanat Merkezi'nde kadrolu olarak görev yapmış olmak şartı aranıyordu. Şimdi Bilim Sanat Merkezi'nde kadrolu öğretmen veya yönetici olarak görev yapmış olmak yeterli. Spor Ortaokulu'nda müdür olmak içinse yine beden eğitimi öğretmeni olma şartı eklendi. Biliyorsunuz spor ortaokulda yeni yeni önümüze çıkan bir kavram. İkinci fıkrada alan şartlarında aday bulunmazsa diğer alanlardan görevlendirme yapılabilir. İkinci fıkranın C bendi özel eğitim kurumları hariç aday bulunmazsa diğer alanlardan görevlendirme yapılabilir. Yani burada özel eğitime bir istisna getirilmiş. Müdür başyardımcısı veya müdür yardımcısı olmak için müdür, müdür yardımcısı ve benzeri görev yapmış olmak, şube müdürü ve benzeri görev yapmış olmak, adaylık dahil en az 2 yıl öğretmen olmak. Bu biraz değişti. Müdür yardımcısı olmak için sadece adaylık dahil en az 2 yıl öğretmen olarak görev yapmış olmanız yeterli. Diğer deneyim şartları kalktı arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, bu sadece müdür yardımcısı olmak için. Adaylık dahil en az 2 yıl öğretmen olmanız yeterli. Komisyonda, yani yazılı sınav komisyonu, Öğretmen Yetiştirme ve Genel Müdürlüğü temsilcisi bulunur. Komisyonda Milli Eğitim Akademisi temsilcisi bulunur. Bunu şöyle düşünün. Öğretmen yetiştirmenin yerine Milli Eğitim Akademisi geçmiş oldu. İlk defa yönetici olacakları ek 1 ve yeniden yönetici olacakları ek 2 ile değerlendirmekti mevcut yönetmelikte. Yeniden görevlendirme şu anki taslakta. Yeniden görevlendirme ve yöneticilikten ayrılanların yeniden görevlendirilmesi kapsamındakileri ek form değerlendirmek, İlk defa görevlendirme için form değerlendirilmesi kaldırılmıştır. Bunu tamamen sınav odaklı yapacaklar. Sözlü sınav komisyonu oluşma görevleri detaylıca açıklanıyor mevcut yönetmelikte. Taslak metinde sözlü sınav komisyonu ve sözlü sınav süreci tamamen kalkmış görünüyor. Eğitim yönetimi sertifika programı geçerliliği 8 yıl. Yönetici yetiştirme programı, yani akademi tarafından verilen programa alım ilk defa başvurulacaklarda yazılı sınav puanına göre boş kadronun 1,5 katı aday programa alınıyor. Geçerlilik süresi de 4 yıl. İlk defa yazılı sınav ek bir değerlendirme formu ve sözlü sınav sonuçlarına göre yapılır. Taslak yönetmelikte yönetici yetiştirme programı sonundaki yazılı sınavdan 60 puan alanlar arasından puan üstünlüğüne göre yapılır. Form ve sözlü sınav kaldırılmıştır. İlk defa yönetici programından.
Mevcut yönetmelikte yeniden atama için ek 2 yönetici değerlendirme formu üzerinden puan üstünlüğüne göre yapılır deniyordu. Taslak yönetmelikte yönetici yetiştirme programı başarı puanı yazılı sınav ve ekte yer alan değerlendirme formu puanının aritmetik ortalaması alınarak puan üstünlüğüne göre yapılır. Yani yeniden yönetici olacak arkadaşlarımıza bir sınav yapılacak ve bir formdan değerlendirme yapılıp aritmetik ortalaması bulunup yeniden atamaları yapılmış olacak. Konular da değişti. Sol tarafta hali hazırdaki konular, artık bunlar geçti. Sağ tarafta yine genel kültür yüzdeliklerini görüyorsunuz. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, değerler eğitimi, eğitim ve öğretimde etik, eğitim bilimlerinin ağırlığı düşürüldü. %15'e indi. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli yeni bir konudur. %15 yeni eklendi ve halihazırda 75-28 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda bu konulara ilave edilmiş oldu. Yazılı sınav sonuçları 3 yıl geçerli. Görevlendirmede kullanılan puan bir daha kullanılamaz. En yüksek puan dikkate alınır diyordu mevcut yönetmelik. Taslak yönetmelikte yazılı sınav sonuçları 3 yıl geçerlidir. Diğer fıkralar kaldırılmıştır. Yani görevlendirmede kullanılan puan bir daha kullanılamaz demiyor taslak yönetmelikte. Sözlü sınav konuları, uygulanışı, baraj puanı ve itiraz süreci mevcuttur. Taslak metinde sözlü sınavla ilgili tüm maddeler kaldırılmıştır. Puan hesabı yazılı sınav %50, değerlendirme yani ek 1 %30, sözlü sınav %20 diyordu. Burada yazılı sınav puan üstünlüğüne göre, yani buradan diyoruz ki ilk defa yönetici olacaklarda o form kalktı ve sözlü sınavda kalktı gibi anlıyoruz. Anaokulu, ilkokul, İmam Hatip Ortaokulu, öğretmen evi ve benzeri alan öğretmenlerine artı 5 puan veriyordu mevcut yönetmeliğimiz. Alan öğretmenlerine yönelik ek puanı taslak yönetmeliğimiz kaldırıyor. Eşitlik halinde yazılı puanı, ek 1 puanı, sözlü puanı, yöneticilik süresi, öğretmenlik hizmet puanı. Taslak metinde eşitlik halinde yazılı sınav puanı, yöneticilikteki hizmet süresi, öğretmenlikteki hizmet puanı. Puan hesabı yazılı sınav %50, değerlendirme %30, sözlü sınav %20. Artık diyor ki taslak yönetmelik yazılı sınav puan üstünlüğüne göre alanlara yönelik artı 5 puan korundu. Puan hesabı ek 2 değerlendirme formu. Puanı, puan hesabı, yönetici yetiştirme programı başarı puanı yazılı ile ek form puanının aritmetik ortalaması. Anaokulu, ilkokul, İmam Hatip Ortaokulu alan öğretmenlerine artı 5 puan veriyor mevcut yönetmelik. Alan öğretmenlerine yönelik ek puanı taslak yönetmelik kaldırmış durumda. Ama sadece aynı kuruma artı 4 puanı korunmuştur. Yani diyor ki Aynı okulunu seçeceksen artı 4 puan daha veririm diyor. Eşitlik halinde sırasıyla eğitim yönetimi doktora, diğer doktora, eğitim yönetimi yüksek lisans, diğer yüksek lisans yöneticilik süresi hizmet puanı diyordu. Taslak yönetmelikte eşitlik halinde sırasıyla yöneticilikteki hizmet süresi, öğretmenlikteki hizmet puanı, yani diyor ki akademik ünvanın benim için artık bir önemi yok diyor. Yöneticiler 4 yıllığına görevlendirilir. Aynı kurumda 8 yıldan fazla görev yapılamaz diyordu mevcut yönetmelik. Taslak yönetmelik, yöneticiler 4 ders yılı için görevlendirilir. Bakın ders yılı için diyor. Aynı kurumda 8 ders yılı görev yapılabilir. Yurt içi dışı geçici görevlendirme 1 yıl veya daha fazla süreyle. Yurt içi dışı geçici görevlendirme artık bu 6 ay veya daha fazla süreyle belirtilmiş. Aylıksız izin 1 yıl veya daha fazla süreyle. Aylıksız izin 6 ay veya daha fazla süreyle. Görevi sona erenler için erenler ilçe veya il içine atanır. Görevi sona erenler ilçe, ilçe grubu veya ilçe içine atanır. Burada ilçe grubu kavramına dikkat edin. Bu yeni eklendi. Norm fazlası olanlar kalan yöneticilik görev sürelerini bulundukları eğitim kurumunda tamamlarlar. Yani diyor ki fazlaysan ve 3 yılın varsa tamam durabilirsin diyor. Norm fazlası olanlar yeniden yönetici görevlendirme kapsamında başvuruda bulunabilir. Tercihine yerleşemeyenler öğretmen olarak atanır. Yani diyor ki okulda kalma seçeneğin artık yok. Mutlaka bir yerde devam etmen gerekiyor diyor. Başvuruları yeniden yönetici olarak görevlendirme yani ek 2 formu hükümlerine göre yapılır. Başvuruları yeniden yönetici olarak görevlendirme yani program puanı artı form puanı hükümlerine göre yapılır. Demiştik ki aritmatik ortalaması alınacak. Mevcut yöneticiler 4 yıllık süre sonuna kadar devam eder. Yeniden görevlendirme için eğitim yönetimi sertifikası almalıdır. Geçici madde 1. Mevcut yöneticiler 4 yıllık süre sonuna kadar devam eder. Yeniden görevlendirme için yönetici yetiştirme programı sertifikası almalıdır. Burada mevcut yönetmelikte olmayanları sağ tarafa ekledim. Bunlar yenidir. Müdür başyardımcısı olarak görev yapanlar görev sürelerini dolduruncaya kadar devam eder. Sertifika almaları halinde müdür yardımcısı olarak görevlendirme isteğinde bulunabilirler. Eski yönetmeliğe göre alınan ve geçerliliği devam eden yazılı sınav puanları kullanılmamışsa yönetici yetiştirme programına başvuruda bulunabilir. Eski ve yeni yönetmelik arasındaki, yani taslak yeni yönetmelik arasındaki farkları anlatmaya çalıştım. Umarım faydasını görürsünüz. Hoşça kalın, hayırlı olsun.